Çok mu ateşin çıktı annem? Dur bakayım. Merak etme, birazdan doktor amca gelecek, tamam mı? Al sen de bu oyuncakla oyna. Bak çok güzel. Bak. Bak ne güzel basıyorsun, değişiyor. Al bakalım Emiş. Nerede kaldı bu doktor ya? Aa, zil çalıyor. Dur. Doktor geldi herhalde. Buyurun doktor bey, kapı açık. Hoş geldiniz. Emir'in çok ateşi var doktor bey. Neden oldu bilmiyoruz. Bir bakar mısınız? Malzemeleriniz mi bunlar? Hii, İğne mi yapacaksınız? Çok ağlar ama önce bir ateşine bakın doktor bey.
Bir aç ağzını. Hı.
Hii, İğne yaptı. Ah, hiç acımadı, ağlamadı Emir. Acımıyor herhalde. Doktor bey iğneyi bile yemek istiyor. Ne yapacaksınız doktor bey şimdi? Makasla ne yapıyorsunuz doktor bey?
Kanını alacağım.
Kanını mı alacaksınız? Çok acır canı doktor. Ay, kulağı acıyacak doktor bey öyle. Bence yapmayın öyle doktor bey. Krem sürün birazcık, belki geçer.
Bir de
Bu yara bantları ne doktor bey?
futbol.
Bu yara bantlarını kullanmayacaksınız değil mi?
Kullanacağım.
Ne? Bebek bu daha doktor bey. Olur mu hiç öyle şey? Doktor bey ne yaptınız? Kafasına krem döktünüz bebeğin. Siz deli misiniz yoksa? Niye böyle bir şey yaptınız doktor bey? Dur anneciğim, dur siliyorum. Böyle olmaz ki tedavi ama.
O zaman şunu yapalım.
Doktor bey bir daha böyle tedavi yapacaksanız istemiyoruz biz. Hala krem sürmeye çalışıyor bu doktor.
Tamam, yapmayacağım bir daha.
Allah Allah.
Bir daha yapmayacağım ya.
Değişik bir tedavi yönteminiz var sanırım. İyileşecek mi böyle?
Evet.
Anneciğim, Emir hiç mutlu görünmüyor doktor bey.
Allah. Şimdi hemen kalbine bakalım.
Bakın bakalım.
Ha?
Aa, Emir o yenmez anneciğim. Atıyor mu kalbi?
Aha.
Tamam, ay kafası da bugün yıkanırız eve gidince anneciğim.
Şimdi dişini çekti.
<gasps> Dişini mi? Nasıl çekeceksiniz? Ay! Çektiniz mi?
Çekemedim.
Çekemediniz değil mi? Fark ettim.
Kan çıktı. Ha! Elim boyandı.
Doktor bey sizin kreminiz.
Krem mi sürülmüştü?
Krem sürdünüz daha demin. Çocuğun kafası sırılsıklam oldu doktor bey.
Şimdi bandı yapıştırayım biraz.
Böyle iyileşecek mi, emin misiniz?
Yardım eder misiniz?
Tabii, verin bana, ben açayım. Değişik bir yöntem ama deneyelim bakalım. Renkli yara bantları. Aa, kapı çaldı tekrardan. Doktor bey ben gidip geliyorum. Siz Emir'e dikkat edersiniz hemen.
Ay, kimdi acaba gelen anlamadım. Doktor bey.
İyileştirdim onu, merak etmeyin.
Gerçek. Emir. Anneciğim sana ne oldu böyle? Doktor bey ne yaptınız böyle Emir'e?
Her yere yara bandı koydum.
Emir her yerin yara. Anneciğim ama doktor bey böyle olmaz ki bebek.
Bir kafasına krem sıktım, bir de yapışkanlar koydum.
Böyle iyileşti mi şimdi bu çocuk?
Hı hı.
Eyvah eyvah. Anneciğim ne oldu sana? Doktor amca deli.
İsterseniz alabilirim.
Deli çıktı doktor amca.